Arkadaşlar 1000 abone özel bölüm sonunda geldi be. Evet. Bu bölümde korku, bu bölüm aslında biliyorsunuz bu bir seri başlangıcı. Hangi serinin başlangıcı? Korku oyunları videosu. Evet. Bu Baldi'yi bitirene kadar başka oyun videosu yok. Baldi'yi bitince belki FNAF'a geçeriz. Evet, başlayalım. Abi. Abiye bak. Abi ben Suriye diyor üstte resmen. Abi sen Suriye'den mi geldin? O tip ne ya? Allah Allah. Vallahi kusarım size. Bu ne lan?
Oh, hi.
O öğretmenim.
Welcome to my schoolhouse.
Hocam. Ben gitmek istiyorum. Hocam ben gitmek istiyorum. Bu ne? Abi ben gidiyorum vallahi hoca. Hoca. Neyse.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Peki bu? Abi biraz sakin olalım, tamam. Şu an gayet mutlu görünüyorsun. Valla mutlu olduğunu ben nereden anlıyorum? Anlamıyorum. Evet, anlamıyorum mutlu olduğunu. Adam beni buradan da görüyor. Vallahi korkuyorum.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Abi bu nasıl korku oyunudur?
Before you can use these doors.
Bu bildiğin drama oyunu. Abi sen bana vurmazsın değil mi? Neyse. Bir şuraya gidelim. Oyun nasıl oynanıyor? Kapıyı nasıl açıyoruz?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Kapıyı nasıl açıyoruz? Vallahi gram anlamadım.
Two notebooks before you can use these doors.
Abi merhaba. Abi. Abi sakin ol. Abi ben Suriye. Şimdi söyle bakalım. Ben ne yapacağım burada?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Peki bu? O vallahi bu açıldı. Abi. Kapı geri kapandı. Ben ne yapacağım?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
8 artı 4 eşittir. Tabii ki de 12.
Answer the great job.
Ok. 4 artı 4 eşittir 8.
That's right, good one.
4 artı 1 5.
Problem.
Ne oldu abi? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hocam neredesiniz? Baldi hocam. Baldi hocam.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaç kaç kaç. Baldi hocam biraz sakin olun. Ben o sorunun cevabını vallahi doğru bilmiştim.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Baldi hocam bir sakin olur musunuz acaba? Gelemez ki o kapıdan. <sighs> Baldi hocam.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Reset. Abi sen o kapıdan gelebilirsen reset basarsın bana.
Ha, ben buraya girmişim. Baldi hocam bir sakin olalım herhalde. Hele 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 bir sakin olalım. Biraz bir sakin olalım. Hele bir sakin olalım. Baldi hocam ben yanlış yapmadım ki. Hoca. Hoca neredesin sen ya Allah aşkına? Allah aşkına da demiyor bak. Oo, Baldi hocam iyi misiniz? Ha, arkada bir şey var.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Uzaklaş lan. Hoş lan. Hoş. Allah Allah.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Lan hoş. Bu ne yapmaya çalışıyor? Vallahi gram anlamadım. Bak vallahi buralardan bir.
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Sen kimsin? Belki birileri beni kurtarabilir. Vallahi oyunu gram anlamadım. Abi sen bir kitap aldın diye mi sinirlendin ya? Vallahi gram anlamadım seni. Aa, mavi kitap da buraymış. Yeni gördüm lan. 9 artı 0 eşittir 9. 8 artı 1 9. Aa, eksi diyor. 7. Ebeğin amı. Ben bunu nereden bileyim? Evet. Hocam nasıl buldunuz problemimi? Oyun kafayı yedi bence. Allah belanı versin. Çocuklar beni kurtarın. Hoppa. Aa! Korktum lan. Vallahi korktum. Baldi Hoca kafayı yedi. Merhaba hoca. Ben de sizi çok severim. Şu kapıyı kırabiliyor muyuz? Tekrar.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Evet, geldik yine ebeğin.
Now it's time for everybody's
7 eksi 6 eşittir 1. 8 eksi 1. 1 eksi 8 diyor ama bu. Komşuya gittik.
Minus
10'u kaldık. 10 eksi 8 eşittir 2. Galiba yanlış yaptım. Hocam iyi misiniz? Pis. Abi bana o sesi yapma lütfen. Kafa beynim uyuşuyor.
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You can use these doors.
Hocam bana o sesi yapmayın lütfen. Vallahi beynim uyuşuyor. 3 artı 3 6. 8 artı 4 5. Ay 4.
C 0 61 34. Yok, daha iyi bir fikrim var. Daha iyi bir fikrim var. 31 62. Abi hadi bunu kabul etmesin senin. Etmedi. Ne yapsak acaba? Bu Baldi öğretmen valla sinir. Az önce o adam var jumpscare attı. <laughs>
Basics in education and learning.
Valla ben bu oyundan bıktım. Yeni kural.
That's me.
Bundan sonra bu oyunu oynadıktan sonra bunu başka bir zaman oynayacağız ama
Oh, hi. Welcome to my
abi ben yanlış falan yaptığım yok. Senin yanlış anlamaya itemin var. İtem mi?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Hocam benim, ben sizi çok severim. Gelin sizi bir öpeyim o kel kafanızdan. Evet, burada ne varmış? Kırmızı defter. Önce bir kere maviden başlayalım önce. Mavi belki daha iyidir. Bismillah.
Now it's time for everybody's favorite subject.
7 eksi 1 6.
Great job.
2 artı 4.
That's right.
2 artı 4 kaç yapıyordu lan?
Problem two.
6.
Good one.
4 eksi 5.
Problem three. 4 minus.
1. Abi sen benimle dalga geçiyorsun herhalde. Oh hocam, belki bu sizin için rahatlatıcı ama bu benim için.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ne oldu lan? Gelemiyor mu buraya? He? Eşek sıpası seni. Ah! Aa vallahi gelemiyor. 2 eksi 0. 2. 3 artı 1. 4. Ebin ebin ebin. Hocam çok rahatlatıcı bir müzik vallahi. Oh. Oh. Çiçek. Hocam. Açıkmış. Kaç. Kaç. Dostum beni kurtarır. Ben senin yapacağın oyunun içine tüküreyim.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Baldi öğretmenim lütfen bir sinirlenmeseniz mi? Allah'ım ya Rabbi. Vallahi korkmaya başladım. Baldi hocam.
Now it's time for everybody's favorite subject.
9 eksi 7. 2.
Great job.
6 artı 3.
That's right.
9.
Great job.
8 artı 1. 9.
That's right. Good one.
Vallahi hepsini doğru yaptım. Oley! Adam bana, o da bir tokatlamayacak.
You did great.
Come here and get your prize.
Abi cidden ben hemen.
Shiny quarter.
Bu ne? Madeni para mı? Aa, itemim madeni para. Peki ben bununla ne yapacağım?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bismillah, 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 bismillah.
Problem one.
9, 6, 6, 15.
Good one.
4 artı 6, 10.
Problem two. I can't believe it. You're incredible.
1. Galiba biraz kızdı. Hı, du, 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 du. Aa! Yanlış yol, yanlış yol, yanlış yol. Çekilin lan. Baldi öğretmen beni yiyecek. Burada aklı başına ye. Bu ne oğlum? İnanılmaz mega zekadaki bir ne bileyim metro menemeci. Hayır, ben uzak dur. En son sana bulaştığımda Baldi öğretmen beni dövüyordu. Ah! Baldi öğretmenim, biz sadece oyun oynuyorduk. Öğretmenim, biz sadece oyun